Poor Things hem kitabıyla hem filmiyle aslında bir Frankenstein uyarlaması. Postmodernist bir Frankenstein anlatımı diyen var. Frankenstein'ın feminist bir yeniden ele alınışı diyen var. Gerçekten de öyle. Bu sistemi değiştirmek isteyen daha politik, harekete geçen bir özne konumuna getiriyor. Hatta Frankenstein'ın canavarının çirkinliğiyle Bella'nın güzel olması tam olarak bu tezata vurgu yapıyor. İşte bu noktada Poor Things Frankenstein'ı tersine çevirmiş oluyor. Mary Shelley'den aldığı hikayeyi feminizme, savaş karşıtlığına kadar uzatıyor. İki romanda da tanrı kul alegorisi var. İki romanda da özgürlük tartışması var. Ama Alasdair Gray buna bir de cinsiyet meselesini ekliyor. Ama bu demek değildir ki Mary Shelley'nin romanında hiç feminist unsur yok.